Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza nasıl yapılır onu göstereceğiz. Arkadaşlar, ilk olarak malzemelerimiz 1 su bardağı süt, bir yarım su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane yumurta, 1 tane maya, 1 su bardağı ılık su. Arkadaşlar, şimdi bunları boşaltıyoruz. Sıvı yağ, suyu koyalım. Arkadaşlar, biraz döküyorum ama neyse. Arkadaşlar, şeker, tuz ve yumurta. Kırdım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu malzemelerimizi yoğurup geliyoruz. Arkadaşlar, şu anda hamurumuz oldu. Ben size aldığı kadar un demeyi unutmuşum. Şimdi hamur 1 saat mayalanmaya bırakılacak arkadaşlar. 1 saat sonra görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hamurumuz olmuştur. Şimdi size malzemelerimizi sayacağım. İlk olarak mantarımız, ondan sonra zeytinimiz, sucuk, salça, kaşar, biber, domates ve mısır arkadaşlar. Şimdi bunları üzerlerine sereceğiz. Serpeceğiz. Ama ilk önce salçamızı üzerine sürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bunu sürdükten sonra tekrardan geliyorum. Hemen hiç ayrılmayın, geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pizzalarımız hazır. Biraz pişirip, biraz fırında pişirip arkadaşlar tekrardan getireceğiz ve üstüne tekrardan kaşar ekleyeceğiz arkadaşlar. Biz biraz bunları pişireceğiz. Ondan sonra tekrar geleceğiz. Kaşarını arkadaşlar, bu arada fırını 180 derecede ve bu fanda çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz kaşarı tekrardan şey yapacağız. Dökeceğiz üstüne. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda biz bir tane diğer pizzayı çekmeyi unutmuşuz. Annem şimdi bunu çek dedi. Şimdi bunu çekiyoruz arkadaşlar. Pizzalarımız olmuştur. Maksimum 2 saatinizi alıyor arkadaşlar. 2 veya 2,5 saatinizi alıyor pizzalar. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değildi. Şimdi size yapılan pizzanın, yaptığımız pizzanın altını ve üstünü göstereceğiz. Ben hazır komşumuza da götüreceğim için size de göstermek istedik. Altı böyle arkadaşlar. Üstü de böyle. Tabağımıza koyduk. Hepimize afiyet olsun. Siz de yaparsanız size de afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.